Güncel Katalog kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. A yüz birin beş Ekim tarihinde raflarında olacak indirimli ürünleri hep birlikte hatırlayalım. Katalogda yok yok, mutlaka sonuna kadar izleyin. İlk ürünümüz Vita yemek masası, dört sandalye ve bir adet masadan oluşan set iki bin altı yüz doksan lira. Lava'dan yirmi santimetre çapında döküm sahanlar üç yüz on dokuz lira. Fisher Price'tan mama sandalyeleri geliyor dört yüz kırk dokuz lira. Silk Blue'dan bebek kapitoneli yelekler kırk dokuz doksan. Sek'ten dört programlı bulaşık makinesi yedi bin iki yüz doksan dokuz lira. Metal tek kişilik karyolalar bin üç yüz doksan lira sadece karyola fiyatı. otuz beşe kırk beş ölçülerinde bebek yastıkları otuz dokuz doksan. bir kiloluk paketlerde tat yeşil mercimek otuz dört doksan. Bebek kapüşonlu fermuarlı Wellsoft sweatshirtler doksan dokuz doksan. Silk Blue'dan bebek beyaz çıt çıtlı body'ler ikili paketlerde elli yedi doksan. Desenli çocuk tabureleri gelecek kaydırmaz tabanlı yirmi dokuz doksan. Doğuş bardak poşet çay çeşitleri gelecek yüzlü paketlerde Black Label ve Earl Grey elli dokuz elli. bir litre Fanta egzotik gazlı içecekler yirmi bir lira. üç nokta altı litre hacimli kare saklama kapları yirmi dokuz doksan. altı yüz altmış cc hacimli kapaklı cam kavanozlar sekiz elli. bir nokta yirmi beş litre hacimli şeffaf maşrapalar on iki doksan. yüz otuz gramlık paketlerde Haribo sayılar yumuşak şeker paketi on iki elli. Bebek triko örgü patikler yirmi bir doksan. bir kiloluk paketlerde Banvit piliç uzun sosisler elli dokuz elli. Aqua Bambu'dan dev kağıt havlu paketi otuz dokuz lira. Kız bebekler için kadife taytlar geliyor kırk dokuz doksan. Bebek kundak banyo havluları altmış dokuz doksan. Metal çift kişilik karyola fiyatları iki bin beş yüz lira, yine sadece karyola fiyatı, yatak dahil değil. otuz bir parçadan oluşan piknik seti yetmiş dokuz doksan. Philips'ten elli inç Ultra H D Smart L E D T V on beş bin yedi yüz doksan dokuz lira. altı yüz cc hacimli figürlü mataralar seksen dokuz doksan. Flawl'dan çay makinesi gelecek, görseldeki ürün yedi yüz kırk dokuz lira. on iki santimetre çapında seramik kaseler on dört elli. Silk Blue'dan emzirme sütyenleri kırk dokuz doksan. Altılı set şeklinde saklama kapları geliyor elli dokuz doksan. bir litre hacimli bambu kapaklı borosilikat yağlıklar yüz on dokuz lira. Kız bebek sweatshirt eşofman altı takımları seksen dokuz doksan. Erkek çocuklar için kazaklar geliyor altmış dokuz doksan. Karma bebek ürünleri, görseldeki ürünlerin her birinin adet fiyatı on dört doksan. Q'dan üç bin beş yüz saç kurutma makinesi gelecek iki bin dört yüz watt gücünde iki yüz elli dokuz lira. Go Smart'tan yüz yirmi sekiz gigabayt U S B bellekler yüz otuz dokuz lira.
Uzaktan kumandalı R G B şerit ledler gelecek beş metre uzunluğunda doksan dokuz doksan. Altılı plastik askılar yirmi iki elli. dört yüz yirmi beş C C hacimli kapaklı cam kavanozlar yedi elli. Oyuncak aktiviteli ilk adım arabası iki yüz elli dokuz lira. Beşli paketlerde bebek ağız mendilleri yirmi dokuz doksan. yüz elli milimlik şişelerde vücut sprey çeşitleri otuz iki elli. Oyuncak peluş hayvanlar otuz dört doksan. bir kilo bahçıvan yarım yağlı süzme peynir yüz iki elli. Kiwi el blender seti dört yüz yetmiş dokuz lira. elli litre hacimli şeffaf bebek küveti gelecek, altında gideri mevcut yüz on dokuz lira. Silk Blue'dan bebek altı gelecek ikili paketlerde altmış dokuz doksan. Bebek örme yelekler kırk dokuz doksan. Pamuklu bebek battaniyeleri doksana yüz yirmi ölçülerinde doksan dokuz doksan. Üçlü balya seti geliyor farklı hacimlerde yirmi dört doksan. Kız çocuk desenli triko taytlar kırk dokuz doksan. Luminarc'tan yemek tabağı ve kaseler geliyor, adet fiyatları yirmi dört doksan. Bebek üç parça takım doksan dokuz doksan. Deep Fresh'ten ıslak mendil çeşitleri gelecek on beşli paketler dört elli. on kiloluk paketlerde tat pilavlık ithal pirinç yüz yetmiş beş lira. Eğitici aktivite masası yüz yetmiş dokuz lira. Fairy'den bulaşık deterjanı bin beş yüz milimlik şişelerde yetmiş iki elli. Bebek müslim battaniyeler elli dokuz doksan. Lav'dan başucu sürahileri elli dokuz doksan. Akel'den otuz sekiz litre hacimli midi fırın bin doksan dokuz lira. Kiwi'den dijital basküller geliyor yüz yetmiş dokuz lira. bir buçuk litrelik şişelerde Sarıyer şekersiz gazlı içecek çeşitleri on dört elli. yedi yüz elli C C hacimli farklı renklerde mataralar on dokuz doksan. üç kiloluk kutularda Pınar az yağlı yoğurt yetmiş yedi lira. Kız çocuk kazakları altmış dokuz doksan. Çerezya'dan soslu badem kuru yemişler yüz otuz gramlık paketlerde otuz dört doksan. Çocuk klozet adaptörleri geliyor kaymaz tabanlı otuz dokuz doksan. Oyuncak renkli afacan arabalar on dört doksan. Ponti dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği sekiz yüz gram seksen dokuz doksan. Ekstrem pompalı aseton çeşitleri iki yüz milimlik şişelerde yirmi dört elli. Clean Fun yüzey temizleme mendili otuzlu paketlerde yirmi iki elli. Singer'den Brilliance dikiş makinesi dört bin yedi yüz doksan dokuz lira, iki yıl garantili. Seramik sunum tabakları geliyor, adet fiyatları on yedi elli. Tat'tan koçbaşı nohut gelecek bir kiloluk paketler otuz yedi doksan. Körüklü pipetli bardaklar yedi elli. Banvit'ten dondurulmuş piliç pirzola kilogram fiyatı altmış dokuz doksan. on beş santimetre çapında seramik çerezlikler on altı elli. Tat'tan horoz fasulye gelecek bir kiloluk paket kırk altı doksan.
Samsung'dan elli sekiz inç dört K Kristal Ultra H D T V'ler yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. yirmi altı santimetre çapında döküm tencereler sekiz yüz kırk dokuz lira. Realme on akıllı cep telefonları sekiz bin beş yüz doksan dokuz lira. yedi yüz elli milim hacimli cam motivasyon mataraları elli dokuz doksan. Farklı ölçülerde saklama kabı çeşitleri adet fiyatları on yedi elli. Arzum'dan seramik tabanlı ütüler geliyor iki bin dört yüz watt gücünde yedi yüz kırk dokuz lira. Desenli kavanoz ve limonluklar gelecek dört yüz yirmi beş cc hacimli on iki doksan. Silk Blue'dan bebek uzun kollu çıt çıtlı body'ler ikili paketlerde seksen dokuz doksan. Yine Silk Blue'dan bebek penye battaniyeler seksene seksen ölçülerinde seksen dokuz doksan. At pilavlık bulgurlar beş kilogramlık paketlerde seksen beş lira. Gül kokulu saç fırçası çeşitleri yirmi dört elli. Sinbo'dan ahşap üç katlı raflar yüz on dokuz lira. Cino'dan karışık meyve aromalı bar çikolatalar yirmi bir doksan. Farklı çeşitlerde döküm kek kalıpları yüz yetmiş dokuz lira. Aktivite oyun halıları geliyor yüz yetmiş dokuz lira. Aqua Bambu'dan üç katlı kağıt havlular on ikili paketlerde seksen dört lira. Kaş'tan yedi yüz gramlık kavanozlarda cam domates salçaları otuz altı doksan. Yeşil Price'tan oyuncak bebek puzzle'lar kırk dört doksan. İkili mama kaşıkları otuz dokuz doksan. Kız çocuk kırçıllı taytlar elli dokuz doksan. Yuvarlak mikrodalga tencere seti geliyor. Üçlü set şeklinde otuz dokuz doksan. Fairy orijinal geliyor arkadaşlar doksanlı paketlerde üç yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Eti bol dondurulmuş bohça mantı dört yüz gramlık paketlerde otuz üç doksan. Bebek nevresim takımları gelecek yüze yüz elli ölçülerinde nevresim ve yüz ona yüz altmış ölçülerinde çarşaf yüz otuz dokuz lira. Bebek hastane çıkışı beşli set doksan dokuz doksan. Hoppa'dan otuz üç watt gücünde hızlı şarj adaptörü yüz yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den İrem çay bardağı seti geliyor altılı set kırk dokuz doksan. Telefon priz tutucular üç elli. Maşa seti geliyor üçlü set yirmi dokuz doksan. doksana yüz on ölçülerinde bebek Velsoft nohut battaniyeler altmış dokuz doksan. Aqua Bambu'dan üç katlı tuvalet kağıdı kırklı paketlerde yüz altmış dokuz lira. Müslin emzirme örtüleri elli dört doksan. yetmişe yüz kırk ölçülerinde bebek lastikli penye çarşaflar kırk yedi doksan. dört adet sandalye ve bir adet masadan oluşan Bella dört kişilik masa takımı yedi bin dört yüz doksan lira.
Bebek triko örgü şapkalar yirmi dokuz doksan. Tekten on kilogram çamaşır makineleri sekiz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Oyuncak sevimli telefonlar kırk yedi doksan. T V Baby'den şarjlı göğüs pompaları dört yüz otuz dokuz lira. Toshiba'dan elli beş inç Ultra H D Q L E D Android T V'ler on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba'dan yetmiş inç Ultra H D dört K Smart L E D T V'ler yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe'den kapaklı cam kaseler ikili set kırk dört doksan. dört yüz elli bir litre net hacimli Sek'ten No Frost buzdolapları on dört bin lira. Bebek bere çift katlı yirmi dokuz doksan. dört sandalye ve bir adet masadan oluşan Cross dört kişilik masa takımı yedi bin dört yüz doksan lira. beş litrelik bidonlarda Viking Soft yumuşatıcılar altmış iki elli. Saç boyası çeşitleri geliyor otuz dört elli. üç yüz milimlik pipetli çocuk mataraları yirmi dokuz doksan. Goldmaster'dan saç sakal şekillendirme makinesi yüz doksan dokuz lira. bin C C hacimli kapaklı cam kavanozlar on elli. üç çarpı yetmiş beş gramlık paketlerde Süper Fresh ton balığı altmış iki doksan. bir kilogramlık paketlerde Fisko Birlik çay tanesi siyah çay seksen dokuz elli. Sunny'den Flora çelik su ısıtıcılar iki yüz doksan dokuz lira. Tat'tan bir kilogramlık paketlerde yerli kırmızı mercimek otuz iki doksan. Çikolata dolgulu mozaik kekler üç doksan beş. on iki litre hacimli şeffaf su kovaları otuz dokuz doksan. Oyuncak çıngıraklı toplar kırk dört doksan. Seyidoğlu reçel çeşitleri sekiz doksan. İkili cam biberon seti elli dokuz doksan. Fisher Price'tan oyuncak ilk arabam geliyor yüz yetmiş dokuz lira. Nero'dan farklı ebatlarda petek desen mini ürünler adet fiyatları yetmiş dokuz doksan. Onvo'dan kırk iki inç Full H D Android Smart L E D T V beş bin üç yüz lira. Trend saklama kapları on doksan. iki litre şişelerde içim ayran otuz altı lira. Figürlü dişlik çeşitleri on dokuz doksan. Bebek fermuarlı tulumlar seksen dokuz doksan. sekiz yüz gramlık paketlerde Marmara Birlik siyah zeytin doksan dört doksan. Sleepy'den çocuk bezi çeşitleri yüz altmış beş lira. Bambu tabaklı borosilikat kupalar kırk dokuz doksan. Erkek bebek sweatshirt eşofman altı takım seksen dokuz doksan. Kiwi'den tiftik temizleme makinesi yüz yirmi dokuz lira. Arzum Siklon elektrikli süpürgeler iki bin lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.